Kitabın yeni başkenti Van sloganıyla okuma kültürüne katkı sağlamak, özellikle de çocuklarımızın iyi bir kitap okuyucusu olmaları için yoğun bir şekilde çalışıyoruz. Kütüphane yapımlarından kitap alımlarına, kitap okuma etkinliklerinin düzenlenmesine kadar bir sürü güzel iş gerçekleştiriyoruz. Kütüphaneler Yayımlar Genel Müdürlüğümüz bütün ilçe halk kütüphanelerimize kitap gönderdi. Yaklaşık 97.500 kitap geldi. Her ilçe kütüphanesine ortalama 6.500 kitap veriyoruz. Zaten bizim ortalama tüm Van'daki kitap sayımız 230 bin civarında. Şu anda %50 artırmış oluyoruz. Ayrıca şimdi bir %50 daha, yani yaklaşık 100 bine yakında bir kitap alımı yapacağız. Evet, özellikle anaokul, ilkokul, ortaokul çocukları anlamında böylece kitap sayımızı mevcut ilçe halk kütüphanelerindeki ve il halk kütüphanesindeki kitap varlığımızı %100 artırmış olacağız. Türkiye'de bir ilk 13 ilçemizde bebek ve çocuk kütüphanesi yapıyoruz. İnşallah bir yıl içerisinde tam 13 tane ilçemizde bebek ve çocuk kütüphanesi yapmış olacağız. Böylece okuma kültürünün çocukken kazanılmasına katkı sağlamış olacağız. Bu Türkiye'de de bir ilk. Bütün ilçelerinde bebek ve çocuk kütüphanesi olan bir il haline inşallah getiriyoruz Van'ı. Şu anda 250'ye yakın, 254'e yakın okul kütüphanesini yeniden yaptık. 1 milyona yakın da kitap temin edeceğiz bir 2-3 ay içerisinde. Bu da Türkiye'nin en çok ve en zengin okul kitaplarının, kitaplıklarının, kütüphanelerinin olduğu il haline getiriyoruz Van'ımızı inşallah. Her çocuğun mutluluğu bizim mutluluğumuzdur. Her çocuğun gülüşü bizim mutluluğumuzdur, bizim sevincimizdir, kıvancımızdır. Böyle güzel bir faaliyeti desteklemekten, bu işi götürenleri yüreklendirmekten de büyük mutluluk duyduğumu ifade etmek istiyorum. Emeği geçen bütün arkadaşlara da teşekkür ediyorum.